Böyle mi çekeyim?
Kırmızı bas.
Tamam. Aldım.
28 Haziran.
Tamam.
Evet. Cuma. Sibirya'dan, Rusya'dan arkadaşım geldi, Alexandra. Rusça konuştuk.
Tamam.
Yengem geldi. Bunlara ben de çay ikramında bulundum. Devamlı come here, come here in İznik. Evet. Okay.
Спасибо большое за ваше гостеприимство.
Bir şey değil. Speak Turkish with small small. <laughs> Спасибо. Спасибо.
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Turkish coffee и Turkish çay.
<laughs> Very beautiful, very beautiful. Добрый вечер, добрый день, откуда родом, как вы пожи, красиво. <laughs> Evet, Rusya'dan arkadaşlarım geldi. Çok onur duydum. Rus halkına buradan, bütün tüm Rus halkına, Sibirya'ya, Rusya'ya kucak dolusu saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar. Добрый вечер. Hayırlı akşamlar.
İznik, İznik.
Kapattım.